Merhaba arkadaşlar, bu videoda birden yüze kadar sayıları her sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde yan yana yazdıran programdan bahsedeceğim bugün size. Include, diğer önceki videolarımda da hep bahsettiğim gibi kütüphanemizi giriyoruz. Nokta H void main. Öncelikle i değişkeni tanımlıyoruz. Printf ile ise birden yüze kadar sayıları e, boşlukta yazdır diyelim. Dedikten sonra for'la birden yüze e, kadar yazdırmayı sağlayalım. İ eşittir sıfır, i küçüktür yüz, i artı artı diyelim. İ eşittir bir diyelim. Birden başlatalım. Daha sonra printf yüzde d virgül i. Bize dört basamak yer kaplayacak şekilde dediği için yüzde d'nin yanına slash t diyoruz. Yani tab. Çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi bir, iki, dört tab şeklinde e, boşluk bırakarak yazdı. Burada yüzü dahil etmemişiz. Burayı yüz bir diyelim. Tekrar çalıştıralım programımızı. Yüzün de dahil olduğunu görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.